Görünce şaşırdın değil mi? Yaş sevgisini ifade etmenin çok tatlı bir yolunu bulmuş.
O zaman Yaş seni seviyor.
Evet, bence de.
Buyurun.
Arabam yolda giderken birden durdu. Bir gelip bakar mısınız acaba?
Bu mu? Yine mi bozulmuş?
Yine mi dediniz?
Evet, bu arabayı dün gece de tamir ettim.
Artık çok eminim Yaş. Benim ikinci evliliğim birinciden kesinlikle daha önemli. Çünkü bir insan evliyse hayat arkadaşıyla iyi anlaşması çok önemli. Sen hayatıma her anlamda sadece ama sadece mutluluk getirdin.
Efendim, bugün arabayı temizledim. Temizlerken de bu saati buldum.
Bu Praşant'ın saati.
Bu saat o amcanın değil mi? Babamın arkadaşı. Hani Diwali'de bizim evimize gelmişti. Bu onun saati.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.